Biz gittik, kalanlar sağ olsun. Doğan eninde sonunda ölür. Gök kubbede oturanlar iyi bilir. Damdan bir taş atıldı mı düşer. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir ustadır. Hiç naz etme ay güzel, bu mezarda ne şirinler var ne şirinler. Ferhat gibi yok olup gittiler. Direği yerden yapığa güzel. Dayansa dayansa ne kadar dayanır? Kötüydüysek göçüp gittik kötülüğümüzle. İyi idiysek hayırla anın bizi. Zamanın tek eri olsun bile bir gün gidersin tek tek gidenler gibi. Yok olmayı istemiyor musun? İyi şeylerden evladın olsun. İyiliklerin bükülmüş ipliğidir kalan, odur dünyaya direk olanların canı. Şu akıp giden kum seline bak. Ne durması var ne dinlenmesi. Bak birdenbire bir dünya nasıl bozulur, nasıl atar bir başka dünyanın temelini. O kupku yerde ben Nuh'un gemisi. Ömrümün sona ermesi de tufan. Girdik susamlar arasına yattık, uyuduk. Çığlığımız sınırları aştıydı nasıl olsa. Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Ne diye bu direnme, ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık, ne diye? Topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz, ne diye? Zengin yoksulu hor görür, ne diye? Sağ soluna yan bakar, ne diye? İkisi de senin elin, ikisi de. Peki kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tek inciyiz, bir tek. Başımız da tek, aklımız da tek. Ne diye iki görür olmuşuz, iki büklüm gök kubbenin altında, ne diye? Sen habire gevele dur bakalım, habire usul boylu birlik çam ağacı de. Sonu nereye varır bunun, nereye? Şu beş duyudan altı yönden varını yoğunu birliğe çek, birliğe. Kendine gel, benlikten çık, uzak dur. İnsanlara karıl, insanlara, insanlarla bir Oldu. İnsanlarla bir oldun mu bir madensin, bir ulu deniz. Kendinle kaldın mı bir damlasın, bir tane. Ama sen canı da bir bil, bedeni de. Yalnız sayıda çoktur onlar alabildiğine. Hani şu bademler gibi, bademler gibi. Ama hepsindeki yağ bir. Dünyada nice diller var, nice diller. Ama hepsinde de anlam bir. Sen kapları, testileri hele bir kır. Sular nasıl bir yol tutar gider. Hele birliğe ulaş, hır gülü savaşı bırak. Can nasıl koşar bunu canlara iletir. Sen bensin işte, ben senim işte.